Şimdi bu patella ile zargana almaya çalışacağım. Başka yemim yok. Onu şerit halinde keseceğim. Uzun bir şekilde kancaya takacağım. Bakalım iş yapabilecek miyiz? Makas yardımıyla düzgün bir şekilde kesmeyi planlıyorum. Şöyle aça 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 uzun bir yem oluşturacağım. Bu kadar yeterli. Hadi bir deneyelim bakalım. Arkadaşlar şöyle bir yem yaptım patellayla. İnce uzun oldu. Bakalım zargananın dikkatini çekebilecek miyiz? Zaten bir tane zargana alabilirsem devamı gelir. Evet, çin şapkasını çanak midye. Evet, şu şekilde taktım yemi. Zargana uygun bir yem oldu şu anda. Bakalım tadını beğenip tepki verecek mi? Evet arkadaşlar, patellayla bir tane zarganayı kandırmayı başardım. Hop. Şimdi bunu yem yapıp tekrar avlanmaya devam edeceğim. Hadi bakalım rast gelsin. Kuyruğundan fileto çıkartacağız. Zargana topuyla atacağız. Ama balığı acı çektirmemek için ilk önce söndürmem lazım. Evet, filetomuzu çıkardık. Kancamıza taktık. Şu şekilde yarıya kesiyoruz. Zaten yukarıya koyarım. Başka açıklamalı videolarım vardı. Bu birinci parçası. Bu da ikinci parçası. Bir yan filetoyu iki tane parça yaparak kullanabiliriz. Bunu topun arkasına takıyoruz. Bir kulaç. İşte ne yapar? bir yirmi, bir altmış arası. İnce bir misine, hangi ağırlıkta topunuz varsa ona takıyorsunuz ve atıyorsunuz. Bu kadar.
Zaten zargana varsa hayır diyemez. At çek de yapabilirsiniz. Atıp bırakabilirsiniz de. Zargana varsa iki türlü de binecektir. Zargana kendi kuyruğuna aşırı tepki veriyor. Muhtemelen alacağım şimdi. Alamadım. Hadi bırakma peşini. Hala vuruyor. Al artık. Hala almadı. Hadi be yavrum be. O kadar vuruyor ki. Biraz küçük herhalde. O yüzden of of of. Aldım. Aldım. Fena da değilmiş. Fena da değilmiş. Oho. Gayet de güzel arkadaşlar. Şöyle koparmadan kancamızı. Başka küçükler vardı. Bu gelince küçükler kaçtı hemen. Evet, yemim de duruyor. Güzel. Yemi de kullanmadan, harcamadan balığı aldım. Şimdi bu yemle bir tane daha balık alabilirim. Evet. Yıkayalım. Şöyle gördüğünüz gibi patella ile başladık. Kendi kuyruğuyla devam ediyoruz. Üçüncü zarganamı aldım. Evet, evet, evet. Kendi kuyruğuyla devam ediyorum. Üçüncü zarganamı aldım. Bu biraz daha küçük diğerine nazaran. Şarjım da az. O yüzden kapatıp balık alınca açacağım. At çek yapmıyorum. Atıyorum. Hafiften bir oynatıp bırakıyorum kancayı. Haberiniz olsun yemi. Yem halen duruyor. Bu yemle bir tane daha kandırabilirim. Hadi bakalım rast gelsin. Arkadaşlar bu da dördüncü. Az önce alamadığım.
Dördüncü zarganayı da aldım. Evet, patella ile başlayıp dördüncü zarganayı da aldım. Daha da kullanmadığım iki adet yemim var. Hazırlayıp da kancayı yutmuş. Bakalım nereye doğru yutmuş. Ta dibe kadar gitmiş kanca. Bu da beşinci zargana. Az önceki yemle aynı. Oba, bunun boyutu da fena değil. Bakalım, dur bakalım. Bu da yutmuş. Oltayı bırakıyorum. Oltayı bıraktığınız zaman zargana yemi yutar. Yutabildiği kadar, haberiniz olsun. Ama elinizde çekerken ağzının kenarına falan taktırabilirsiniz. Ama bıraktığınız takdirde zargana her zaman yemi yutacaktır. Yani kendi kendini tasmalayan bir balıktır zargana. Evet, yemin nasıl takıldığını göstereyim size. Şöyle, aha kanca şey de bulduk. Zil de bulduk. Şöyle kancam var. Geliyorsun ince kısmında en ucundan bir tane geçiriyorsun. Sonra bunu çevirip, ben sağa doğru çevirdim bu sefer. İttiriyorum. Sağa doğru bir daha çevirdim, bir daha geçiriyorum. Yani üç kere geçirmiş oluyorum. Bu şekilde döndüğünde kancayı sıkıştırıyor. Sağlam oluyor. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Vuruyor. Vuruyor. Alacağım şimdi. Biraz vuruş aldım. Bakalım alabilecek miyim balığı? Serbest bırakıyorum. Yemle ilgilenebilsin, sağa sola çekiştirsin diye. Eğer vuruş olmasa biraz sarıyorum. Başından ayrılmış. Belki tekrar ilgisini çekebilir. Şu an ilgilenmiyor yemle.
Evet, tekrar ilgisini çektim. Yemi almaya çalışıyor. Evet. Atar atmaz aldım. Bu fena değil gibi. Bu altıncı veya yedinci. Evet. Bu fena değil. Yemim daha tazeydi. Taze yemin önemi işte. Evet, yemi de kurtardım. Balığı da kurtardım. Zargana'da olay tamamen yem. Yeminiz taze ise ve varsa bolca zargana yakalayabilirsiniz. Çünkü yıpranmış yeme zargana çok aldırış etmiyor. Yeminiz taze ve düzgün kesilmiş olması lazım. Yani illa kendi kuyruğunu kullanmak zorunda değilsiniz. İnce tavuk, tavuk göğsü olur, sübye bacağı olur, kalamar bacağı olur. İnce uzun ve profili gayet düzgün olan herhangi bir yemle zargana yakalayabilirsiniz. Bu sekizinci balık olması lazım. Fena da değil. Ho ho ho. Tamam tamam. Yemi takar takmaz atladı. Taze yemin önemi. Hemen de yutmuş. Azıcık bir fırsat verseydin de seni bir çekiştirseydim yemi yutmadan. İşte zargananın da bu huyu var. Zarganaya da geliyorsanız bunu göze alacaksınız.
Vuruyor şu anda. Hadi bakalım, hadi bakalım. Alacak galiba. Bayağı ısrarcı ve aldı. Evet. Boyutu da fena değil gerçekten. Gördüğünüz gibi taze yemin önemi gerçekten bu avda önemli. Yani zargana avında taze yemin olursa güzel zargana alırız. Oba. Dur bakalım, dur bakalım. Yemimizi de kurtardık galiba. Evet. Tam yutmadan almayı başardık. Ucundan bir. İnce taraftan başlıyoruz. Kalına doğru daha verimli olur. Döndürüp ikiyi takıyoruz. İttiriyoruz. Döndürüp üçü takıyoruz. Sonra tekrar iğnenin dibine doğru ittiriyoruz. Kısa pala benim kullandıklarım, delikli kanca. İşte böyle. Hemen yolluyorum. Bakalım ne kadar sürecek bir balığın tepki vermesi. Hop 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 hop. Almak üzere, almak üzere. Ah, bıraktı. Bıraktı. Gördüğünüz gibi yem taze. Tekrar aldı. Tekrar hadi. Bu sefer alacak. Umarım boyutu fena değildir de aldım. Ah, bıraktı. Aceleci davranıyorum ki yutturmayayım diye yemi. Yine vuruyor. Yine vuruyor. Al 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 al. Aldım. Oba. Gördüğünüz gibi çok kısa sürede alabiliyoruz balığımızı. Yine attım. Aynı yem. Zarar görmemişti. Bakalım ne kadar sürecek tepki vermeleri. Şu an başında. Oltada hafif gerginlik hissediyorum. Evet, çekiyor.
Hop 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 hop. Bu fena değil gibi. Aldım mı? Aldım. Aldım arkadaşlar. Aynı yemle ikinci balık. Hızlı aldım. Belki üçü de alabilirim. Yemi kurtarabilirsem. Aldım. Ama çok da büyük bir balık değil galiba. Evet. Hemen seni gönderelim. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Aferin sana. Bu sefer çektiğimde yemi değiştireceğim. Evet, vuruyor. Güzel vuruyor. Hadi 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 hadi. Aldım. Bu biraz küçükmüş. Bunu kurtarabilirsem hemen göndereyim. Yem yapmak için de küçük. Gerçi bundan daha küçüklerini yem yapıyorlar ama kurtarabilirsek hemen gönderelim. Evet, kurtarılır bu. Çok zarar görmedi. Hemen salıyorum. Hadi bakalım. Şimdi size zarganaları saklama yöntemini göstereceğim. Poşette falan değil. Bazıları büyük tabi.
Kaç tane oldu saymadım. Videodan sayarız. Eve gittiğinizde de şişeyi kesip çıkartabilirsiniz zarganaları. Böyle daha iyi istifleme olur. Çok yer kaplamazlar bu şekilde. Bir tane de büyük var. Şunu yıkayalım. Bunu da artık bir şekilde sokacağız. Herhalde kapatabilirim kapağını. Evet. İşte gördüğünüz gibi bütün zarganalar bir tane pet şişeye sığdı arkadaşlar. Bunu da yıkayalım. Tamamdır.